on yedinci soruya geldik. Şöyle bir eşitlik vermiş. Demiş ki qx eksi birin x artı bire bölümünden kalan x n eksi bir yazarsam q eksi iki dört ise p eksi iki nedir demiş. Şu ifade q eksi iki tarif etmemiz için x n eksi iki yazacağız ve mutlu sona ulaşacağız. P eksi iki eşittir q eksi iki bölü aşağısı iki yapar çarpı karesi dört olur. Evet arkadaşlar, Şamil ve Ekrem de mola verdi. Ne yaptık? Kaç soru oldu arkadaşlar? iki yüz oldu mu?
Yüz dört.
yüz dört. Şamil kaç oldu?
Altmış beş hocam.
altmış beş.
Yüz altmış beş hocam.
Ha, yüz altmış beş. Güzel. Q eksi ikimiz dörtmüş.
Ben de iki yüz beş.
dört bölü iki çarpı dört ne yapar? on altı bölü iki sekiz olmuş olur. Bize Q eksi iki vermişti. dört bölü iki çarpı dört sekiz yaptı. Yani Edirne'nin neresi doğru şık.